İyice çocuklar, yani delikanlı bile değilken, dedelerimiz, babalarımızla Ulu Cami'ye giderdik. Evlerimiz uzakta olsa, yatsı kılınır, teravihinin ilk iki rekatı kılınır, sonra işaret ederlerdi başlarıyla. Çocuklar arkaya. Arka havuzun arkası. Orada oynamak, gürültü etmek yok. Birdir bir, en güzel oyun birdir bir ve uzun eşek. Bunlar oynanır. Bir yandan hoca efendi okuyor, namaz kılıyorlar. Oturuldu, ses kesildi miydi hepimiz otururduk. Selam verene kadar. Selam verilir, ya salavat okunur ya üç ihlas okunur. Değişik makamlarda. İdi benim çocukluğumun Ulu Camisi'nde. Müezzinler salavatı okuyup İmam Efendi Allahu Ekber dedi mi birdir bir başlar. Bu bir sene devam eder, 2 sene devam eder. Üçüncü sene sen de namazı kılmaya başlarsın.